Üf, Yaren de dönmedi aramaya. Bahadır'da da anahtar yok. Ya ben Kandemir abi arıyorum.
Yok yok arama Kandemir abi. Arama, o meşgul falandır, işi vardır onun.
E acil durum. Böyle bir durumda kızacak değil herhalde.
Ya sen arama. Sonra bize laf ediyor, yok amatörler şunlar bunlar falan diye, boş ver.
E, ne yapacağız? Sabaha kadar burada mı kalacağız?
Dur ben Karlos'u bir daha arayacağım.
Bir şey diyeceğim, bizim çocukların yanına mı dönsek ya?
Ben ne diyorum ki? Komple çocukluğumuza mı dönelim?
Niye dönüyoruz çocukluğumuza?
Niye biliyor musun? Çünkü çocuk dediğin şey içinden geleni yapıyor. Aklına gelen şeyi yapıyor.
Nasıl yapıyor ya? Ne yapıyor?
Atıyorum misal. Canı öpmek mi istiyor?
Öpüyor mu?
Öpüyor. Ya gerçekten hevesimi kaçırdınız ama artık ya.
Üf, aman tamam, tadımız kaçmasın hemen dur.
Ya tadımız kaçtı zaten Yaren ya. Heh, Ferdi arıyor. Kızamam ki şimdi ben buna. Kuzen, niye arıyorsun? Aramasan keşke.
Ya oğlum sen niye telefonunu açmıyorsun? Bir saattir seni arıyorum ben. Hemen dükkana gelmen lazım, acil.
Ne geleceğim dükkana ya? Hayatta gelmem dükkana mükkana.
Ya oğlum kitli kaldık, kitli kitli. Şanlı geri zekalısı kapıyı üstümüze kitlemiş.
Kilitli mi kaldınız? Nasıl ya?
Ya basbayağı işte kitlemiş.
Kimle kaldınız?
Der, Derya ile.
Ha. İyi tamam. Tamam tamam. Tamam halledeceğim ben tamam.
Ne olmuş oğlum Ferdi'ye?
Derya ile dükkanda kalmışlar ya.
Kilitli.
Hmm.
Vay, samanlık bir nevi. Genç bedenler, serseri aşıklar. Seyranlık olur orası oğlum. Bırak kalsınlar orada.
Ne yani yürüsünler mi diyorsun?
Yürüsünler tabii oğlum, aynen.
Olmaz, imkansız.
Ne oldu, ne yaptılar? Kavga mı ettiler bunlar, ne yaptılar?
Yok, onların kavgasından değil. Kandemir abi.
Kandemir abi. Ne oldu? Kande... Öğrendi mi Kandemir abi lan bunları?
Ya Kandemir abi Ferdi'nin Ceyhun'a yumruk attığını öğrendi. Bayağı benim arkamdan iş çeviriyorsunuz diye kalayladı bizi.
Bravo vallahi, söylemeyin siz bana bunları. Bak vallahi çok üzüldüm oğlum şu an. Biz çok yakınız, ben bana niye söylemediniz ya?
Ya kızım sen üzülme diye. Ya nasıl siz bana Malatyalı'yı söylemediniz? Aynı hesap işte. Ya aynısı be Yaren işte. Aa. Ya neyse işte Kandemir abi geldi. Bir ton bağırdı çağırdı. Dedi eğer bu aşk maş işlerini bitirmezseniz dedi Derya'yı ekipten gönderirim dedi.
Ya Kando abinin de tersi çok pis ya.
Tersi çok pis, çok pis tersi.
Ama var ya, kalbi yüreği var ya altın gibi bak.
Kandemir abi be ya. Canımız kanımız canım. Şş, hadi gidelim.
Yemin ediyorum daraldım, iki saat oldu gelemiyorlar ya, yok.
Vakit bulmuşken bir yerlere gittiler herhalde. Neyse hadi çık bu kafadan. Ben varım burada, korkma.
Sen mutlusun galiba burada. Gel arada istiyorsan yat buralarda kal falan. Ben sıkıldım daraldım zaten sıcak.
Bu kadar mı tahammülün yok sahiden ya? Kır git o zaman şu kapıyı hadi.
Ya ne alakası var ya? Sen niye her şeyi yanlış anlıyorsun ki?
Ferdi ben sana ne yaptım? Bu ne ya? Bilerek yapıyorsun. Sürekli beni tersliyorsun.
Derya.
Sen bana hep böyle ters davran. Hep bağır, tamam? Ya tam bir şeyler böyle güzel gidiyor derken, ne bileyim bir şeyler paylaşıyoruz derken ne oldu da böyle oldu? Ben gerçekten bir şeyler hissettiğini düşünmüştüm. Beni çok kırıyorsun.
Derya bak. Hani senin anlamadığın şeyler var, tamam mı? Biz birbirimizden çok farklıyız. Yani biz sana göre çok kirliyiz bir kere. Geldin gördün işte ya. Yaşadığımız yeri, büyüdüğümüz yeri gördün. Yani bizim Karlos'la var ya burada olmamız bir mucize ya. Hep Kandemir abi sayesinde. Bakma sen ya. Sen bizi böyle gördün işte. Altımızda ev, cebimizde üç beş kuruş para, üstümüzde üst baş falan. Biz bu değiliz yani, anladın mı? Sen öyle değilsin ki. Baksana bir kendine yani. Sen tertemizsin. Ya diyeceğim o ki zaten... Düşün yani tezgah bitince ne olacak? Sen kendi yoluna gideceksin. Kendi hayatına bakacaksın. Biz, <laughs> bizim var ya nerede olacağımız belli değil. Yani yaşayacağımız belli değil. O yüzden, o yüzden bizden olmaz yani.
Ferdi benim bir tane hayatım var. Onda da ne yaşamak istediğimi biliyorum. Benim çok uykum geldi. Biraz şöyle kestireyim mi?
Efendim Bahadır.
Alo Ferdi, ne haber?
İyiyim oğlum. on dakika önce aradın beni. Ne istiyorsun?
Ferdi ben çok fena kıllanıyorum abi. Bunlar bu masayı taşırlarsa, bu böceği bulurlarsa biz biteriz abi. Ferdi ne olur bana güven ver Ferdi.
Oğlum halledeceğiz dedik ya. Halledeceğiz işte.
Ferdi bir şey olmaz de ne olur bir şey olmaz değil mi Ferdi?
Olur Bahadır. Yakalanırız biz, tamam mı? Sen şimdi kitlen. Kendi kendine kitlen, tamam mı? Psikopat takıntılı.
Bir tane ya. Bir tane normal insan. Bir tane normal insan hayatımızda yok.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?